Alô?
Tem um lembrete, ah, ah, senta no meu macete, quica no meu macete, rebola no meu macete, vai sarra no meu macete, ah, ah. Aprendestes? Senta no meu macete, quica no meu macete, rebola no meu macete, ah, ah. Aprendestes?
Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Minecraft'ta The Lab oynuyoruz, yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk kardeşim. Arkadaşlar bugün sizlerle
Oyun başladı. Kanka bak şu fight gelse hepinizi ezerim.
aynen aynen
Be benim göbek adım P V P.
videoyu kapatıyorum. Gençler kendinize iyi bakın. <laughs>
<laughs> Kanka yanımdasın. Kanka hadi sıkıysa yap.
Domal. Ama gelemiyorum. Aa. Hangisi gelecek?
Babam engelliyor öyle.
Ah, bu hangisiydi lan?
Oley! Böyle altını kazıyorsun. Oley!
Gold Rush. Bu, bu neydi?
Oley!
Bu neydi lan?
Bu yılda Snowman ne?
Aklında hepsini oley dedi. <laughs> Şunu biliyor, şunu biliyor, şunu bilmiyor. Ona da oley dedi. Amca görüşürüz. Bay bay.
Kanka hadi. Kanka bak Split'te beni yenen nah.
He bu şey tamam, yere düşmece. Anladım anladım.
Yere düşmemece.
Aynen düşmemece işte, her neyse.
Yere düşmeme, yere düşürmece. Dur önümü temizliyorum.
Sen ilk seni düşüreceğim pislik.
Kanka team.
Tim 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 tim. Merhaba.
Tamam.
Lan birisi bize sıkıyor.
Kanka dur kanka team.
Dur onu düşür, onu düşür, onu düşür, onu düşür, onu düşür.
Kanka dur kanka team.
Lan onu düşür. Onu düşür. Abi düşeceğim. <laughs> Ben düşmedim, ben düşmedim.
Ne oldu?
Ben ben düşmedim, üstteyim.
<laughs>
Aa, kaç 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 kaç.
Kanka, ada, kanka adamı tamamen düşürdüm. Kanka seni görüyorum şu an, seni kurtaracağım.
Lan beni kovalayan bir adam var, onu düşür. Aa, kaç kaç kaç.
Kanka beni kovalayan da bir adam var.
Sen de onu mu düşürüyorsun? Abi sakat.
Evet kanka. Düştün mü aşağıya?
Ha,
Dur kanka adamı düşürüyorum gördüm.
her an düşebilirim. Yok düşmedim. Düşmedim. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim.
Kanka adamı, kanka adamı düşürüyorum, bekle.
Beni de düşüreceksin.
Aha kim sıkıyor lan? Aha kanka şurada Silver diye birisi var. Adını birazcık gördüm en azından.
<laughs> Kaç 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 abi, kaç kaç kaç.
Oğlum bay bay.
Abi.
Kanka altımızı kazıyorlar.
Heh birisi daha düştü. Bir, bir kişi kaldı Deniz. Benle beraber. En üst kattayım ben.
Kanka oğlum bana sıkma. Ben alttayım, en altta.
Tamam ben birine sıkıyorum şu an. Şu an birine sıkıyorum. Hadi hadi hadi. Onu düşür Deniz, onu düşür. Deniz şunu düşür.
Kanka sonra alta in. Altta vs atalım.
Tek ikimiz mi kaldık?
Kanka bir de o adam, o adamı öldürünce. Kanka oradan uzaklaş. Çabuk oradan uzaklaş. Benim şey yaptığımdan. Ya orayı patlatacağım.
Heh tamam. Düştü. Aga üç kişi mi kaldı?
Evet. Yani bu bu.
Ben, Diğerleri çıkmış mı?
Kanka diğerleri öldü.
Ha, bizi bekliyorlar.
Kanka.
Kanka sen öldün mü?
Kanka öldü. Kanka ben öldüm. <laughs> Oğlum ya adam gitti. Kanka sen altın kaldın hatta.
Dur bekle bekle bekle. Bunu öldüreceğim. Ben mi kazandım? Kim kazandı?
Adam kazandı.
Ben birinci. Yok ya, adam birinci. Ama ben en üst kattaydım.
Kanka adam daha fazla adam öldürmüştür. Bilmem.
Yani. Aa, Gold Rush.
Al kanka. Al şimdi.
Dur aga, birine bir yere hedef kilitleyeceğim. Şurası. Silver gene önümde ya. Şurası da olabilir.
Ultra pickaxe. Oğlum hadi.
Bu Silver, bu Silver beni takip ediyor ya.
Kanka Silver sana aşık.
Kanka kim, kim birinci? Baksana bir.
Kanka bakamıyorum, ben de oyundayım.
<laughs> Bir bak bak.
Kanka bakamıyorum, bir dakika. Kanka Silver elinden beri beni geçiyor. Ve sen ve sen birincisin, aferin.
Ya git ya Silver. Beni takip ediyor adam.
Ya aynen ha. Gelmiş adam beni geçiyor. Bu adam çok uyuz.
Yes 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 diyor lan bu. Ne oluyor mu?
Evet, evet adam çılgın. Doktorluk mu sosyal doktor?
Doktor.
Çılgın doktor.
Çılgın.
Çılgın doktor iş başında.
Bize tecavüz etme peşi. Aa Deniz beni geçmişsin.
Kanka seni geçmiş miyim? Ciddi misin?
Evet ciddi.
Kanka birinci kim acaba? Ben de merak ettim ha.
Ben de merak ettim şu an.
Allah. Kanka kaç tane var sende şu an?
kırk yedi, kırk sekiz.
Bende de kırk sekiz.
Geçtim. Abi hadi. Hadi seni geçeceğim pislik.
Kanka ne geçmesi? Sen beni geçmek ha? Oğlum hayır hayır oğlum.
Hadi bir tane. Hadi.
Oğlum ciddi misin? Her yer kazılmış.
Aa ben yendim. Sağ.
Oğlum nasıl ya? Oğlum, oğlum ben üçüncüyüm ya.
Sağ sağ sağ.
Bak böyle kesin kazanacağım.
X X'te. Üçüncü neydi?
Kazanmam gerekiyor. Ha?
Üçüncü neydi? Aa ya gene mi bak? Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım. Daha çok gelmesini istiyorsanız tabii.
Kanka Silver seni geçebilir.
Aga ben bundan full balçık toplu şey toplayacağım, bal kabağı. İlk önce. Topla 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 dedi, çabuk topla. Ya şey kolay, bal kabağı topla.
Kanka tamam bak kulağı topluyorum ha.
Ya git ya.
Oğlum ben bu Silver'ı sevmiyorum ha.
Bize takıldı lan adam. Tamam şimdi şey yapıyorum.
Kanka.
Şu an şey topluyorum.
Kanka ben bal kabağına gidene kadar Za, za adamınkini çaldım.
<laughs>
Kanka artık yapıyorum.
Ben de.
Dur dakika şu on bir ha.
Abi hadi. Abi hadi. Nasıl ya? Nasıl geçemem? Aha ikinciyim. Abi ikinciyim. Hatta birinciyim.
Oğlum.
Abi adam yine geçti beni ya.
Oğlum ben bir giremedim lan.
İkin,
Oğlum geçsene M, M P yedi. Aha kanka üçüncüyüm.
ikinciyim. <laughs>
Kanka. Oğlum ben, kanka ben ilk üçteyim.
Aa bak ben buradayım. Neredesin Deniz? Dışarıda mısın içeride mi?
İç, iç, içeride.
Ben ikinciyim, sen üçüncüsün. Adam birinci lan.
Siliyorum ben senin tamam.
Ee, şimdi The Lab devam mı yoksa
Bir el daha atalım.
aynen bir daha atalım. Ee, sonra bitirişi yapalım. Diğer videolara geçelim.
Ne oynayacağız? Diğer bitiyor.
Bakarız.
<coughs> Şaka yaptım.
Ahem, ahem.
Tabii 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 bende o yok. Anne geldin mi?
Evet geldim şu an.
Kanka. Hadi başlamayalım. Kanka Victor, kanka Victor Maze'e Doktor Zuko bekliyor. Dört, dört gözle.
Oha hepimiz iç içe ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Fanteziye bak.
Kanka gel yok kanka bak sana el. Bunları bak kanka. Bunları öldürmek ayrıca da kötü şeyler yapmak günahtır. Hatta sabahtır. Tövbe tövbe.
Hocam bir şey soracağım. Hocam sorabilir miyim?
Sor sor.
Nihat hocam.
Sor. Sor hocam.
Ben Minecraft diye bir oyun oynuyorum da.
Evet.
Ee, orada domuz var.
Tamam.
Domuzları öldürüp yiyoruz. Haram mıdır?
Ee, çocuğum oyunsa ya, <laughs> ya siktire git hayatım ya.
<laughs>
Senin böyle soracağın soruya. Baksana bak.
O
Şey bak bir tane çocuk diyor ki hocam ben rüyamda hep dinozor görüyorum ne yapmalıyım diyor. Bak sen çok dinozor filmleri izliyorsun diyor. Bu çocuk da diyor ki hocam ben sizi de izliyorum diyor.
videoyu kapattım şu an. <laughs> Bu espriden sonra cidden.
<laughs> Ama ama çocuk iyi laf sokuyor ya hocam.
<laughs>
Dokuzluk dokuzlukun şey kapalı kapısı.
Hadi fight gelsin ya fight.
İyi dokuzlukun da taşı var.
S A S A bebeğim.
Hadi.
Ya benim. Ya benim.
Ne verdi? İlk. Ya gene Breaking Balance ya.
Oley.
Aa, hiç sevmiyor.
Oley. Of ya. <laughs> Oley ne? Of ya. Hep daha demin hepsi aynısı.
Vay. Ciddi misin?
Evet. Yani hepsi aynı değil de. İlk çektiğimiz video.
Aynen. Başım dönüyor. Doktor yok mu?
<laughs> Kanka doktor karşında.
Bu her şu. Tamam, bunu biliyorum. Bu güzel. Bebekler. Oğlum yazma ya. <laughs> Oğlum. Altın bulmam lazım. Altın altın altın.
Ben kaza kaza aldım. Evet.
Bir tane T N T koy. Aha altın. Altın altın altın. Heh, tamam.
Oğlum altın yok bende.
Ben bir sürü altın buldum ve birinciyim şu an.
Oğlum ben hiç girmedim. Ben bir sürü kazdım ha. Levelin kaç kanka?
Valla üç galiba.
Hayır hayır. Altta yazıyor ya şu.
Ha, bin yüz seksen iki.
bin yüz seksen iki mi?
Evet, geçtin şu an.
Kanka beni mi geçti?
Sen geçtin.
He.
Ama şimdi geçeceğim çünkü full T N T aldım.
Ben de full T N T almak üzereyim.
Geçtim şu an.
Oha üç, üç tane. Kanka otuz beş tane.
Abi adam aldı ya. Öndeki altını adam aldı. Deniz geçme.
Neden?
Çünkü ben geçeceğim.
He? Hayır, rüyanda. Şu an kaç olduğumu bilmiyorsun. üç binim ben.
Ciddi misin?
Evet.
Neyse ben de ikinciyim. <laughs> G G. Oğlum sus ya.
<laughs>
Deniz çabuk A F K'dan bul. <laughs>
Kanka, kanka oraya sansürlerim, merak etme sen. Kanka yanımdasın bak, beni öldürme.
Neredesin?
<laughs>
Direkt şundan biraz puan alayım. Adam beni... Aa mola. Lan git lan.
O, o benim, o benim.
Seni rushlayacaktım az kalsın. Aha A F K. Yeminle A F K.
Nerede lan, nerede geliyor kanka yanında?
Vallahi A F K. A F K.
Raşla raşla onu raşla. Aha geldi. Geldi geldi kaç.
Şansa ya. Hoppala bay bay.
Güle güle kardeşim, eyvallah puanlar için.
<laughs> Kanka o benim, o benim. Gel gel oğlum.
<laughs>
Kanka arkandan bir adam var bak.
Şunu raşla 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 raşla. Beni öldürme. Bana vurma. Ben kaçtım ya oradan. Aga ben bunu hiç sevmiyorum ya.
Kanka kız, kanka kız, kanka kız.
Dayı ona.
<laughs> Kanka. Dayıya gülsün.
Bayağı puan aldım yalnız. Ben şu an şu adamı bayağı raşladım. Üçüncüyüm. Çok güzel. Kimse yok.
Oğlum uza uza sen. Seninle mi uğraşacağım ya ben?
Kimse yok. Lan adam.
Adam geliyor bana targetlanıyor lan. Bıktım bıktım uza uza. Ha şuradaki adamı targetlan.
Aynen bir tanesi de bana taktı.
Oğlum bak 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 ben bu adama hep taktım. Oğlum bana dalma, oğlum bana dalma.
<laughs> Birinciyim.
Oğlum ikincisin ikincisin.
Yeah, birinciyim. Aga birinciyim.
He. He tamamen verin. He doğru lan.
Birinciyim. Za za za. Ge- Geçen oyunda sen birinciydin.
Aferin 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 aferin. Ha evet. Ama o video ama o videoyu atmadım.
T N T'den
Sildin.
<laughs>
Ben yine üçüncü olacağım.
Ben bunda birinciyim. Ben bunun lagını biliyorum ya. Şuraya geç saklan abi. Creeper çıktı lan direkt. Deniz gider misin? Aa tepeme düştü. Deniz git. Lan git lan tepeme düştü. Lan tepemize düştü.
Kanka.
Abi tepemde. Aa! Gene tepemde. Gene tepemde. Tepeme düşmediği sürece sıkıntı yok. Şu an ikinciyim.
Aynen.
Aa tepeme düştü. Patladı mı o? Tamam. Tepende. Gene tepeme düştü. Abi bu da tepemde ya. Gidin.
Oğlum bu ne lan? <laughs>
Gitgide artıyor. Deniz karşıya geç. Ben sana... Aha tepeme düştü. Aa yanıma düştü. Aa her yerde.
Oğlum birincisini yok. Kanka ikincisi böyle işi ben ya.
Tepende tepende tepende. Birinciyim şu an.
İkincisi.
Aga tepende.
Kanka tepende.
Aga ikimizin de tepesinde. Aa gene tepemizde.
Kanka
Buraya gel. Aa yanımızda. <laughs> Kaç.
Oğlum bu ne lan?
Aga tepemde. Ben kaçtım. Abi. Oha.
Oğlum da hep kaçacaksın ha.
Aga kaçarsan hiç olmuyor.
T N T'lerden uzak duracağım.
Heh, birinciyim. Aha gene birinci bitirdim.
Of ya kanka üçüncü. Kanka ama Jackson kırk iki ile şeyim.
Za. Bilmem.
Aynıyız. Yani bak, beni ikinciliğe atarsa yaşarım.
Evet birinciyim.
Kanka bana bak, kanka bana bak.
Arkadaşlar. Kanka bitirişi yapıyorum.
Kanka bak. Kanka kanka yanına bak, yanına.
S A. Üçüncü pislik.
Hadi.
Dur bekle kanka. Gel yanıma, bitirişi yapalım hemen. Gel. Karşıya bak pislik. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar.
Dur dur bir dakika, bir dakika. Tamam hadi.
Oyuna girdim şerefsiz.
Girmedim lan. Kafana
Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.
kafana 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 sokuyorum.
Oğlum git lan.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.